Selamünaleyküm arkadaşlar. Tusuk kanalında Mount and Blade Bannerlord'da Sasal'ın yüz elli beşinci bölümüne hoş geldiniz. Birkaç bölüm ve en son entrikaların fazlaca artmasından sıkılıp artık yeter deyip kesmeye karar verdim ve şu iki şehir arasındaki muhakkak geçecekleri noktaya konuşlanıyorum. Bunlar da hala yola çıktı, haberi gelmedi. Ha, beş gün oldu. Şurada bir çapulcu dövdük. Ticaret. yirmi sekiz bin çok az. Gerçekten umduğumdan az ya. Erzak. Dur, tür olarak biz. Erzağımız. Tahılım. Tahılım çok. Başka bir şey yok mu? Üzüm ver, tereyağı ver, et ver, zeytin ver, peynir ver, hurma ver, bundan da ver. Başka yok. Tamam. Şöyle mi? iki bin iki yüz yirmi iki tane çok. Sürü eksim var mı? Yok. Tamam. Ee, bunları satacağız. Dursunlar. Şöyle bir şey yapacağım ama. Tamam. Ee, bendeki ne? Yok, sen değil sen. Yanlış bir çaldıklar az önce. on üç bin ödenilecek. Görürüz onu. Pucu var. Usta işi pucu var bir tane de. Arasındaki fark ne bilmiyorum ama şu usta işi pucuyu üstüme taşımaya karar verdim. Evet, şimdi Aa, bir tane daha atıp on, on üç binlik dengeleme yapmak gerekecek. Şöyle yapalım. Hepsi. En değerli şeylerin neler? altmış falan. Falan.
on üç bin dört yüz, on bir bin dokuz yüz, on iki bin. Şunu ver. Bir de bin beş yüz yirmi iki, bin sekiz yüz, bin beş yüz. Bitti. Demirci, hiçbirimizin enerjisi yok. Boş ver, sonra bakarız. Çıkalım. Kaydedelim. Ne olur ne olmaz ve devam ediyorum yoluma. Neresi kuşatılıyor? Bismillah. Jatu ile Alten'in birliği Zeonika'da. Herhalde giderler kurtarmaya. Şu an bir entrika ile uğraşmak durumundayım. Sorgot'a gidelim. Da şu artık bir harekete mi geçse acaba? Glen'den Sorgot'a gidiyormuş. Güzel. Ben de Sorgot'a gidiyorum zaten. Bu arada kaptırdınız değil mi kaleyi? Yok, hala kuşatılıyor. yetmiş savunucusu var. Oy oy. Sonra nerede ordu kurdu? Maşallah. Kesinlikle kaleyi kurtarmak gibi bir derdi yok. Aa, şimdi ticaret. Ne kadar parası var? doksan bir. Ne diyorsun lan sen? Zırhları göster bakayım. Değer. Değer. Aa. Yani kundaklı yay kullandığım yok şu anda. Boş ver o yüzden. O yüzden. Neyse. Alacak bir şeyim yok. Yanlış tuşa bastım. Şundan bir, iki, üç tane gönder. Çok güzel. Burada biraz bekleyelim. Neticede o kervan buraya gelecek. Her şekilde gelecek. De biraz yani ağır mı olsaydın acaba? Hı? Krallığın sarayında Batı İmparatorluğu'yla barış teklifi getiren bir ulak. Batı İmparatorluğu'ndan barış. Günde dört yüz on haraç vermeyi kabul edersen barış yapmayı teklif ediyorlar. Reddediyorum.
yüz kırk çok lan. Neyse bir kayıt alalım, ne olur ne olmaz. Ee, sonra şehir şehir dolaşa dolaşa döneyim ki hem e, silah yapayım, hem satayım, hem param artsın. Yahu ben bu sava-, e, krallığı kurmadan önce milyonu gördüydüm ya. Yana. Ben neredeyim lan? Ben niye buradayım lan? Şimdilik. Tepelik galiba burası. Bayağı engebeli bir arazi burası. Ha, şurası tepe. Evet, çok güzel. Ama bir o kadar da tuhaf oldu. F iki, F üç. Şöyle. Tamam. Ee, buradan biraz aşağı gel. Nereye bakıyor bunlar? Tamam. Yukarı çık, yukarı çık. Okçularımın konumu çok kötü ya. Tamam şimdi. Ne var biliyor musunuz mu? Üşeniyorum bu savaş.
Everyone, follow your sergeants!
Üşeniyorum şu anda. üç bölüm arda arda çekince biraz üşenmeye başladım. Gideceğim, oklayacağım, cirit atacağım. Binicilik iki yüz doksan sekiz oldu bir önceki Çapulcu Savaşı'nda. Onu arttıracağım. Uf, acıdı, acıdı. Kimsiniz lan siz? Ne ediyor bilirsiniz? Uf, acıdı. Kalkan. Dur bakayım, bana az önce şu mu şişlemeye çalıştı? Gel lan işte. Çok bir şey yapmayacağım. Bir ok atacağım kafana. Belki. Denk gelirse. Hayvancağızı yolunuzda gel öldürttünüz lan. Acıdı. Gel lan, gel gel.
Evet. Gayet iyi gidiyorum şu anlık ya, bilmiyorum. Oğlum. Sancaklı atlının düştüğü yere bak lan. Çok saçma. İnanılmaz. Atlım şu herifi kurtardı. Sonunda isabet edecekken de uf acıdı. Kimseyi göremiyorum. Binicilik artmadı ya. Tabii artmaz. İki yaralımız var. Endişelendiğim kadar kötü bir savaş olmadı. Komplocu şövalye. Niye iki tane farklı kılıç taşıyor? Hayır, bir de ikisini aynı anda da kullanamıyor. Sıkıntı orada. Ver erzanı. Atları ver. Ee, hı. Ee, bir tane şundan atsak yeter aslında ya. Ama bunlar çok iyi, atmak istemiyorum. Bu olabilir. Gönderli silah. Tek elli baltayı geri al. Gönderli silahı atabiliriz. Çünkü gönderli silahlarda elime geçecek bir şey yok. Al şunları da. Bir tane daha gönderelim.
bin iki yüz altmış bire düşmüş. Güzel. Şunları seviyesini tutalım. Şimdi bu arada aklıma geldi de. Fazla envanter parçalarına neden kurtulmuyorum? iki bin, üç bin, ee, dört buçuk diyelim. Gönderli silahlardan göndereyim birkaç tane. Ama bunların aynı zamanda tahta kazandırma durumu olduğundan dolayı pek de gönderesim gelmiyor. iki, bir. Tamam. Birlik, yüksel, başka varsa da sonra. Evet, Sargot'tan alışverişimi yaptım. Jal, Jakulan'a gidiyorum. Bu arada kale ne durumda? Kurtarın lan şu kaleyi. Bu kale gitti. Kimsenin umurunda değil kale. Gidince tekrar almak zorundayım. Ay bacım ya. Uy, düşüyorum. Şimdi ticaret. doksan bin. Gerçekten gelmekte çok haklıydım. Ee, al şu ikisini. Tamam mı? Bu ketenleri al. Ne düşürdüm ben? Posta al. Ticari kâra bakmadan atıyorum, gönderiyorum bunları ki envanter üstümdeki yük azalsın. Kâr getiren tahıl on beş mi? Aslında bir şey diyeceğim. Tahılın şöyle yarısını al. Zararına da olsa al. altı yüz, beş yüz. Tahılı şöyle altı yüz değil beş yüzlerde dursun. Biraz daha yukarı alalım. Tamam. Ya baksana. Ne kadar yük kalktı sırtımızdan. Resmen tahıl atarak üstümden yük attı.
Ay, ay. Başka? Birkaç şey atıp parayı biraz daha on bin değerine yakın bir şeyler satsam yeter aslında. on bin yakın. Askarat yedi bin gönder. Yok dur. Askarat'ı geri al. Şimdi Askarat yerine bundan bir tane gönderelim daha iyi. Askarat'la hemen hemen aynı fiyat ama daha çok var. Ee, yüz delici, doksan üç delici, geri kalanlar da yüz, yüz doksan yedi bir. Hmm. Şunu gönder, bunu al ve kitle. elli bir alınacak, otuz dokuz. Hmm. Her gönderişimde fiyat değişiyor, düşüyor. Bir olmaz. Bir buçuk. Bir buçuğa ne var ki? Zeytin var, üzüm var, peynir var, tereyağı, et, hurma. Ee, tahıl tamam, zeytin iyi, balık iyi. Güzel. Azıcık daha balık alabilirim hatta. Güzel. Şikayetim yok. Şimdi şuradan biraz daha at gönderelim. Büyük savaş atı. Eksi bin gene. Hmm, işime yarayacak bir şeyler. Bin dinara yakın. Aa, balta değil. Gürz olabilir. Tamam, böylece üç yüz elli iki bin dinarımız oldu. Evet, buradan da çık. Bir kayıt ver, ne olur ne olmaz. Şimdi şu kale iyice elden gitmeden geri dönelim. Gerçi ben varana kadar kesin elden gidecekti. Şu şehre uğrayalım.
Ama gerçekten şu kaleyi ne kadar büyük bir ordu kuşattı ki. Şu kaleyi ne kadar büyük bir ordu kuşattı ki kimse şu kaleyi bakmıyor. Dedim acaba kale yok, kaleye gitmiyorlar. altmış bin. Aa, bir dakika. Demirci. Çok az enerjim var. Biraz bekleyelim. Demirci. Şimdi yana kömür üretsin. Kalanları önce ben bir ne olur ne olmaz şey üreteyim de. üç bin, dört bin, üç bin, dört bin, iki yüz, üç yüz. Boşver. Ee, şuradan şundan üret. Tamam. Ee, tür olarak diz. Pucyolardan erit. Pucyo bitti galiba. Bir şey olmaz. Hmm, yeni parçalar geldi. Çok güzel. Sonra bakılır. Ticaret. Silahlar. Kitle, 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 kitle. elli üç bin. yedi bin. Ee, zeytin ver. Tahıla gerek yok. Balık. Balık üç. Tamam. Balık almayacağım bundan sonra. Üzüm ver. Et. Et alabilirim biraz daha. Tamam. iki dinarı kaldı. Ayarlamaya çalışsam beceremem. Çok ciddiyim. Ayarlamaya çalışsam becerilemeyecek bir durum. Dur bir dakika. on yedi dinara satılan bir şey var mı? Var. <laughs> Ee, şimdi yirmi dört dinara satılan bir şeyim olursa yirmi üç, yirmi altı, yirmi beş var mı? otuz sekiz, otuz yedi. Şöyle bir şey deneyeceğim. Şu otuz yediyi al. Şu otuz sekizi ver. Eksi iki oldu. Olmadı. Sen şunları bana ver. dört yüz yirmi bir. Hmm. dört dinar kalsın ceplerinde ya. O kadar da şey yapmayalım. Bir dinara kadar sömürmeyelim herifleri. seksen beş. Sonra bir şey diyeceğim. Velev ki bu kaleyi kurtarmaya geliyorsan. Niye te buradan başlattın ordunu? doksan savunucu. İlginç şekilde zaman geçtikçe savunucular artıyor kule, kalenin. Heh, anca düşmeye başladı ufaktan. Güzel. Şunu da kaldır. Şimdi kaç dakika olduk? yirmi üç dakika olmuşuz. Kapatacağım birazdan. Hmm, oradan alacağımızı almıştık. Şöyle Jalmaris'e doğru yola çıkalım. Buradan güzel. Amitatis'e doğru gideceğim. Bir bölüm daha çekerim ya. Sıkıldım ama. Kervanıma mı saldırıyorlar? Evet. Kaçin. Kaçin kimdi? Gerçekten ben bu çocukların adını hatırlamıyorum. İki tane düşmanı varmış. Hasan. Hasan kim ya? Ve niye X yirmi dokuz? Çünkü Şiba Zümzüm Kalesi'nin lorduymuş. Ee, Kaçin. Tamam. Nusu'nun en büyük kızı. on dört yaşında. Kaçin'e hmm. on dördüncü, on dördüncü yaş gününde Kaçin'e özel bir hediye verdin. Çocuğun büyük bir değer verdiğini gördün. Bu hediye onun benliğini şekillendireceğine inanıyorsun. Ona verdiğin hediye şuydu. Dengeli bir kılıç. Aa. Muhteşem bir savaş atı. Olabilir. Kuşatma sanatı üzerine bir inceleme.
İşlemeli oyun tahtası, yay, saraya yolculuk, işlemeli oyun tahtası verdim. Çocuğun ergenlik çağına geldiğinde ciddi sorumluluklar üstlenmeye ve yetişkinlere adeta dengiymiş gibi rekabet etmeye başladı. Başarılarından biri yarış kazanmaktı. Böylece izcilik ve yayda puan kazanıp eee ikisinde birer odak puanı kazandı ve beş puan gelişti. Güzel. Devam edelim ve hızlı bir kayıt alalım. Ticaret. otuz üç bin. Evet. Bunu ver, bunu da ver, şunu da ver, bunu da ver, bunu da ver. Tahıl da ver. Sert keresteyi de ver. Hmm. altı bin diyor. dokuz bin diyor. Yeterli değil. Şimdi bir tane satacağım. Sonra yirmi bine denklemeye çalışacağız. Olmaz böyle. Hmm. Neyse. iki. Tamam. Evet, bu kadar. Çok.
Hmm. Böylece seviye atlayacak adam kalmadı muhtemelen. Tamam. Evet. yirmi sekiz dakika olmuş. Umarım şöyle çıkayım da. Evet. Umuyorum ki videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basmayı, yorumlar kısmına görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ihmal etmeyiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hepsini çağır ya. Evet. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.